En iyi oyununu ortaya koyan bir Fenerbahçe, üstelik yedi maçtır kaybetmeyen bir Gaziantep karşısında.
Evet, Stuttgart maçı aslında sinyalleri vermişti. Zaten Fenerbahçe takımı fiziksel olarak hazırsa bu kadroyla her zaman iş yapacağını biz burada söyledik. Tedesco'nun biraz zamana ihtiyacı olduğunu söyledik. Mourinho'nun bu takım üzerinde ne kadar katkısız olduğunu da söyledik ki e, bence Tedesco çok iyi iş yapıyor. Bugünkü oyun bilhassa ben bunu geçen programlarda da söylemiştim. Hoca bir şeyin farkında, takımı öne çıkarıyor. Baskılarda defans oyuncularını en az orta saha çizgisi ya da yayına kadar çıkartarak o önde baskıyı daha şiddetli yapmaya başladı diye. Bunu stada giden arkadaşlarım da bana söylemişti. Benim de gözlemlerim buydu. Bugün gördük ki önde baskı yapan bir Fenerbahçe her maçı çok rahatlıkla bu ayaklarla kazanır. Bunun bize sinyalini verdi. Tedesco'yu ben tebrik ediyorum. Ee, Mourinho'dan sonra gelişi, o kadar işte konuşulanlar, hoca tartışmaları vesaire. Ama hiçbir zaman hem duruşundan hem açıklamalarından vazgeçmedi ve bugüne gelmesindeki en büyük katkı kendisine olan güvenidir diye düşünüyorum. O yüzden Tedesco'yu tebrik etmek lazım. Fenerbahçe ivmelendi. Bundan sonra ben tekrar bir geri dönüş beklemiyorum. Yani eski performansını beklemiyorum. Çünkü bugün baktığımızda Talisca'da, En-Nesyri'de hani fiziksel olarak hazır görmediğimiz oyuncular da bugün Asensio'nun oyuna katkısı veya İsmail Alvarez'in birlikteliği, bunlar hep olumlu yansıdı. E bu da takım oyununa e, katkı sağladı. Fenerbahçe bugün belki zor geçecek diye beklenilen Antep deplasmanı çok rahat geçti. Ben tebrik ediyorum. Hakkını vermek lazım yani.
Evet. Tugay Hocam, e, sadece bireysel performans değil, tamamen takım performansının ön plana çıktığı bir galibiyet diyebiliriz herhalde, değil mi bugünkü maç için?
Kesinlikle. Kesinlikle bana göre e, sana destek olsun. En iyi deplasman performansı da olabilir bu sezonun başlangıcından bugüne geldiğimiz nokta. Volkan da aynı fikirdeyim. Yani zamanın biraz e, Tedesco tarafından doğru kullanıldığı, e, sabır mekanizmasının doğru işlediği bir süreçte Fenerbahçe takımının yavaş yavaş dokunuşlarla toparlandığını görebiliyoruz. Bir oyun kimliği yaratmaya çalışıyor ve bu oyuncu grubuna bu kimliği tanıtmaya çalışan bir teknik direktör. Oyun içerisine e, dönecek olursam hani şu var. Herhalde oynadığı oyundan en fazla zevk alan oyuncu grubu diyebilirim bugün Fenerbahçe takımının oyuncu grubunu. Yani her pozisyon yönetmede var, topu aldıklarında sonuçlandırma var. Son vuruşlarda ufak da bir dokunuşlarla doğru pas tercihleri olsa bugün belki tarihi fark olacak maçta. Ee, gelişim doğru bir şekilde ilerliyor. Baskıları doğru yapan bir Fenerbahçe'nin oyun iştahı çok fazlasıyla Gaziantep'te karşımıza çıktı.